Evet arkadaşlar, tekrar merhaba, hoş geldiniz. Şimdi ne durumdayız? T Y T'ye hazır mıyız? Ee, çoğumuz kendini hazır hissetmiyordur. Bu doğal bir duygu, onu söyleyeyim. Hazır bile olsan kendini hazır hissetmezsin. Şimdi artık son aşamada olduğumuzdan bu saatten sonra şunu merak ediyoruz. Acaba nasıl sorular gelecek diye. Şimdi klasik soruların dışında sorular geldiğinde çoğu zaman heyecanlanıyoruz ve orada kıvıramayabiliyoruz. Ee, işte bunu bertaraf edebilmek adına bu hafta içerisinde birkaç kere gelebilecek değişik sorular ve gelme ihtimali olan sorular adı altında bazı videolar yapacağım ve bunu paylaşacağım. Bugünkü ilk videomuz da bu olacak. Sorular az olacak. Yani her videoda bir beş altı soru tarayacağım, tamam mı? İstersen lafı uzatmadan başlayalım. Ahmet, Barış, Ceren, Deniz ve Efe isimli öğrencilerin matematik, fizik, kimya, biyoloji derslerinden aldıkları proje ödevleri ile ilgili şunlar bilinmektedir diyor. Evet, kaç kişi var burada? bir, iki, üç, dört, beş. Şurası, şuraya Ahmet'i yerleştirelim biz. Şurada Ahmet olsun. Ee, sonra Barış. İsimlerin hepsini buraya bir monte edelim. Kim var sırada? Ceren. Sonra Deniz. Ve kim var? Efe var. Şimdi bunlar isimler. Şimdi alınan dersler de şuraya yazıl, yazılsın. Buraya ne yazalım? Biyoloji. Onu farklı renkle yazalım. Şuraya biyo desek yeterli. Biyo. Şuraya fizik diyelim. Fiz diye kısaltalım. Sonra kimya. Şu da mat. Matematik yani. Mate diye bırakalım. Şimdi her öğrenci en az bir, en çok iki dersten ödev almıştır diyor. Bir kişi ne demiş? Biyoloji, iki kişi kimya, iki kişi fizik ve üç kişi de matematik ödevi almış. Ceren sadece biyoloji ödevini almış, ödevi almış. Yani e, burada Ceren biyoloji ödevini almış. Tamam. Sadece bunu almış. Demek ki diğerlerinden hiç almamış. Yani fizikten, kimyadan ve matematikten ödevi yok. Bunu anlıyoruz. Efe ise sadece fizik ödevi almış. Efe neredesin? Şurada. Bu da sadece fizik ödevi almış. Şurayı almış. Demek ki şunları ne yapmış? Almamış. Yani bu, şu çok hayati bir veri. İlk başta soruya buradan girmek gerekiyor. Ahmet matematik ve fizik derslerinden ödev almıştır diyor. Ahmet matematik ve fizik derslerinden ödev almış. Demek ki diğerlerinden almamış. Durum bu. Bunu da değerlendirdik.
Ee, şimdi şuraya bakalım. Bir kişi biyoloji. Şimdi biyolojiden zaten bir kişi aldığı, e, Ceren aldığı için demek ki şuradakiler almamışlar zaten. İki kişi kimya. Şimdi kimyadan bak iki boşluk kaldı, görüyor musun? Demek ki onlar aldılar. Yani şuraları artı artı yapıyoruz. Tamam. İki kişi fizik. Fizikten zaten iki kişi almıştı. Değil mi? Evet. O yüzden buralar demek ki alan yok. Eksi eksi olmalı. Üç kişi de matematik. Şimdi burada iki boşluğumuz kaldı. Matematikte bir tane artımız var. Demek ki iki artıya daha ihtiyacımız var. Şimdi tabloyu bu şekilde doldurduk mu? Ee, sorular şöyle. Barış ödevini hangi dersten almıştır? Barış şurada ne almış? Kimya ve matematik almış. Yani matematik ve kimya almış diyeceğiz. D şıkkını işaretleyeceğiz. Herhalde bir sıkıntı yok. Ee, B'de diyor ki kimya dersinden ödev alan öğrenciler. Şimdi kimya dersinden ödev alan şu iki öğrenci var. Barış ve Deniz. Evet, kimdir diye sormuş değil mi? E, o zaman Barış ve Deniz'i görüyorum. O yüzden de cevabımız nedir? A şıkkı. Bu tabloyu yaptıktan sonra her şey çok rahat ilerledi. Evet, şimdi komşu bölgelerin renkleri birbirinden farklı olmak üzere yukarıda verilen şekli boyamak için en az kaç farklı renk kullanılır demiş. Şimdi nasıl bir şey yapsak en az boyayacağız. Bir de komşular birbirinin asla aynısı olmayacak. Bunları harflerle e, başlatalım bence buraları. A, B bunlar hep farklı boyalar. A, B, A, B. Tabii iki boya kullanıyorum şu an. Komşuya dikkat edeceğiz. Eğer birbirini tekrarlarsa başka harf kullanmamız lazım. Şu an A, B yeterli gidiyor. Belki son anda bir sıkıntı çıkabilir, onu da bilmiyorum. Evet, hala A, B diye gideceğim. A dedim, B dedim. A harika. Burada da bir zıtlık var. Tamam. Şu an burası böyle iki renkle halledilebiliyormuş. Şimdi şu boş bölgeye ne yazarsam, A da yazsam, B de yazsam, e, A yazsam mesela buralarla, B yazsam buralarla aynı renk oluyor. Olmayacak. O yüzden farklı bir renk bulmamız lazım. C, C diyelim. Yani bir C'yi her yere yazayım da. Şu an üç rengimiz var. Tamam. Peki. Şimdi ne yapayım ben? Ona bakıyorum. Şu bölgeye bir dakika dur. Buraya C yazamam. Buraya da C yazamam. Az kullanmaya çalışıyorum eldeki boyaları. O yüzden şu ortaya C yazsak. Şuraya C yazsak. Sonra şuraya C, C, C yazsak. Değil mi? Ee, şu boyalar dışarıda zaten. Bunlar da içeride. Evet. Komşulukları yok. Tamam. Peki şimdi şuraya ne yapsam? Onu düşünüyorum. Peki ne yapsam acaba? Buraya A desem rengi değiştireceğim. Rengi değiştirmiyorum, kafamızı karıştırır. Şuraya A desem, O zaman buraya benim B, bir dakika. Buraya ben B diyeyim. Bir dakika, bir rahatsız etti beni orada. Buraya B desem şuraya A gelmeli. Bak şu an burada bir komşuluk sıkıntısı yok. Şimdi o zaman şuraya B desem aşağı A yazayım. O yüzden buraya da B yazılmalı. Değil mi? Hiçbir renk komşu değil. Devam et. Peki buraya geldik madem. Şimdi şuraya e, ben B demem lazım. Çünkü şu iki komşudan dolayı sıkıntı var. O zaman buraya A yazmalıyım. E, pekala buraya B desem buraya gene A yazmalıyım. Buraya A desem buraya B yazmalıyım. Ve buraya da A yazmalıyım. Evet. Şu an üç boydan B olmalı. Uygun. Şurası B iken burası A olmalı. Evet. Burası A iken burada B olmalı. Harika. Yani A, B, C gibi üç renk bunu bahsedildiği şekilde boyatıyor bize. Cevabımız e, az sayıda kullanmak istiyorduk. En az üç renk kullanmalıyız. Efendim birinci durum, ikinci durum, üçüncü durum. Şekilde sayılar belirli bir kurala göre yerleştirilmişlerdir. Yerleştirilmektedir neyse. Ee, işlemde verilen eminci durum, durumundaki tüm sayıların toplamı bin üç yüz otuz bir olduğuna göre en kaçtır demiş. Şimdi şöyle bir mantık e, uygulayalım. Bak şunların aritmetik ortalaması iki. Gördün mü? Şunların aritmetik ortalaması da iki. Değil mi? Yani şimdi burada aslında şöyle düşünelim. Burada iki tane iki var. Değil mi? iki tane iki var. Şöyle yazayım. iki tane iki var. Bir de oradan bir iki tane daha iki var. Şuradan. Evet. E, burası kaç yapıyor şu an? sekiz yaptı. Peki buraya bir bakalım. Bak burada üç tane üç. Şunların aritmetik ortalaması gene üç. Buradan kaç tane geliyor bu arada? Ee, ne oldu? altı, on iki yaptı değil mi? Artı on iki diyelim. Şunun aritmetik ortalaması da yine üç. Neyse, aritmetik ortalama çok önemli oldu mu? Belki bir örüntü çıkartmak için kullanılabiliriz ama ne geldi buradan? on sekiz, dokuz daha yirmi yedi geldi. İşin ilginç yanı şu. Buradaki sayılar sekiz, yirmi yedi. Hatta bir de şuna bakalım. Ben bir şey düşüneceğim de. Şuranın toplamı on altı. dört kere dört on altı. Şimdi e, şunların toplamı kaç yaptı? üç kere üç dokuz. Şurası dört. Şurası bir. Şurası kaç yapıyor? on beş. E, on iki ve yedi. Değil mi? Şimdi bunları topladığımız zaman da kaç geldi? yedi, on dokuz, yirmi sekiz, ondan sonra otuz, altmış dört geliyor. Evet, mevzu şuymuş.
Bu, bu ikinin küpüymüş bura. Bu üçün küpüymüş. Bu da dördün küpüymüş. Örüntü buymuş yani. Hep küplerini alarak gidiyor. Yani bu toplam sonucu hep e, o sayının küpü çıkıyor. Peki başka. Şimdi e, bunların toplamının bin yüz, bin üç yüz otuz bir olduğu söylendiğine göre demek ki buradaki sayıların tamamının toplamı bir şeyin küpü. Neyin küpü? Şu an ben de bunu bilmiyorum. Ee, ona ne diyelim? Bir A harfi verelim. A'nın küpü bin üç yüz otuz bir. Bir kere bin gibi bir şey olsa, pardon on olsa bin yapar. Bu on birin küpü olabilir mi? Şimdi on bir, on bir, on bir desek burası yüz yirmi bir çarpı on bir. Bu da biliyorsun şöyle yazılıyor. altı altı on biri çarpmanın kolay yoluydu bu. üç. Evet, tuttu. Yani A on bir çıktı. Bu şu demek. Bu ne demek? Onu anlamaya çalışıyorum. Ee, burası on birin küpü çıkıyor değil mi? Şimdi şurada dikkat et. Şurası. Bak ikinin küpü. Ortadakilerden geliyor. üçün küpü. Burada dördün küpü olduğuna göre şu tam en uzun yer aslında neyi verecek bize? on biri verecek. Yani n eksi beşin ben on bir olduğunu anladım. Buradan da n değeri ne çıkacak? on altı çıkacak. Çok güzel soru olmuş bu. Cevap nerede bu arada? B şıkkında. Evet, şimdi yukarıda düzgün altıgenlerden oluşmuş bir şekil bulunmaktadır. Tamam. Altıgenlerin her biri kenar uzunluğu iki santimdir. Altıgenlerin her birinin kenar uzunluğu iki santim değil mi? Evet. A noktasında bulunan Ali sadece kenarlardan yürümek koşuluyla B noktasına en az x santim yol aldıktan sonra ulaşıyor diyor. Nasıl bir şey yapabiliriz ki? Bir bakalım. En az istiyoruz değil mi? A'dan. Ama köşe bir de kenarlardan gideceğiz. bir, iki, şöyle insem üç, dört, beş, altı, dur, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bunun daha kısası yok. Şuradan dönsen de yine aşağıdakinin aynısı olacak. on bir tane gittim ve on bir çarpı iki gittim ben. Çünkü bunların hep kenarları iki idi. Demek ki yirmi iki, yani x değerimiz nedir? yirmi ikidir. Burada sıkıntımız yok. Şimdi D noktasında bulunan Erdem altıgenlerin yüzeylerinden de gidebilmek koşuluyla C noktasına en az y santim yol aldıktan sonra ulaşıyor diyor. Bir dakika. D'den biz buraya ulaşacağız. Valla bu dimdik gelinebilir. Çünkü yüzeylerden gidebiliyor diyor. Gidilebiliyor mu bakayım ben? Fıstık gibi geldi valla. Şimdi burada ne var biliyor musun? Bir altıgenle ilgili küçük bilgiye ihtiyacımız var.
Ee, şimdi altıgende bir, her kenar eşit birbirine A ya. Şu en uzun köşegen dediğimiz şu kısım, şurası nedir? Burası iki A'dır. Dolayısıyla şimdi bak, burası iki. Burada iki. Yoğun karalayacağım onları. Burada da bir iki var. Bir altı var. Bunlar iki. Bir de, bir de onu hangi renkle yapsak ki? Beyazla yapabilir miyim? Bir deneyeceğim. Şuralar dört. Burada dört. Ha, bir de ne var? sekiz var. Değil mi? sekiz. Evet. Bu da on dört. Demek ki Y de nedir? on dörttür. Bize x artı y'yi soruyordu soru. Yani on dört artı yirmi ikiden cevabımız otuz altı santim. Şimdi bir bakacağım. Yukarıda tabii yanda, çünkü ben e, e, sığmıyor, böyle çok küçük kalacak diye görselliği de bozmak istemiyoruz. O yüzden bu şekilde sağ sol parçaladık. Yukarıdaki şekil sekiz sıra villanın bulunduğu bir tatil sitesini göstermektedir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tamam uyuyor. Girişin sağ tarafında tek numaralı evler. Girişin sağ tarafında. Ee, yani tabii kişiyi baz alarak konuşuyoruz. Şimdi kişi buradan girdiği zaman sağ kolu buraya gösteriyor. Sol tarafında çift numaralı evler bulunmaktadır. Tamam. Numaralar şekilde göründüğü gibi dıştan içe ve önden arkaya doğru artarak devam etmektedir. Nasıl yani? Şimdi şu dıştan içe bak bir, üç, beş, yedi. Sonra şuradan da iki, dört, altı, sekiz. Yani dışarıdan az, içeriye doğru çok oluyormuş. Peki. Buna göre içi boyalı villanın numarası aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Acaba ne yapmalıyız? Onu düşünüyorum. Şöyle düşünsek. Ee, şimdi şurada sekiz tane villa var. Onun hemen altında on tane. Böyle ilerleyeyim. on iki, on dört. Şu an neredeyim ben? Şuraya geleceğim. Burası e, kaç yaptı? on altı. Tekrar on dört. Sonra on iki ve on dedim mi? Ne oldu yani şimdi? Şunlardaki bütün villaların sayısını yazmış olduk. Toplamına bir bakalım. Ne geliyor bunlar? Topladığımız zaman e, şuradan kaç yaptı? Şu bölüm, ta buraya kadarki bölüm kırk dört yapıyor. Değil mi? Aynen. Şuradan şuraya kadarki bölüm ne yapıyor? O da elli iki mi yaptı? Evet. Toplamı ne yaptı bunların o zaman? doksan altı yaptı. Bir kere burada doksan altı tane villa var. Anladığım şey o. Peki doksan altı tane villa varsa bizim en son villamız nerede bitiyor? doksan altı villanın sonuncusu, en büyük şey burası. Burası doksan altı. Peki o zaman şurası, bak şu sekizden yakal olayı. Bu doksan altı ise şurası doksan beş. O zaman bu da hani tek sayılar diye azalıyor ya. Burası da nedir? doksan üç. Bu doksan üçüncü villaymış. Evet. Cevabımız o zaman nedir? E şıkkı. Evet. Soruda ne demiş? Yukarıdaki şekillerden kaç tanesi bir karenin iki eş e, parçaya ayrılmasıyla oluşmuştur diyor. O zaman şöyle, ben bunun simetriğini mesela şunu tamamlasam bir kareye. Bak şu an bir kare elde ettim. Şunla şu aynı mı? Evet. Bu olur. Bunu alacağız. Bunu onayladık. Peki şu oluyor mu? Olamaz bu. Çünkü e, bunu kareyi tamamlasak nasıl olacak ki? dört. Şöyle oluyor değil mi o? dörde tamamlayacağız şöyle. Evet. dört kere dört mü oldu? Oldu da şey uyuşmadı. Yani şunlar birbirinin simetriği değil. Yani bu olmuyor. Geç bunu. Şu peki. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. O zaman şöyle gelmem lazım. Buradan. Şimdi şu şekilde şu şekil aynı mı? Mevzu o. Ee, bakalım bak. Burayla bura aynı. Şurada iki tane nokta var. Burada iki tane yer var. Burada tekrar iki yer var. Burada tekrar iki yer var. Burada üç yer var. Burada üç yer var. Harika. Tam ters çevrilmiş. Bu da oluyor. Bunu da alıyoruz. Şu bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bu olmuyor. Zaten tamamladığımız zaman mümkün değil. Şunlar birbirinin simetri değiller. Bu olmaz. E şunu nasıl elde edeceğiz ki? Bu zaten olmuyor. Kaç tanesi bir karenin iki eş parçaya ayrılmasıyla oluşur diyor. Bir karenin iki eş parçaya ayrılmasıyla oluşur. Yani bunun oluşabilmesi için şöyle bir şey olması lazım. Bu da tutuyor mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört mümkün değil. Bu da olmuyor. Yani kısaca şu simetriğini çiz. Elde ettiğin şekil bir kare ise eyvallah. Değilse olmuyor. Yani iki tanesi olduğu için cevabımız nedir? B şıkkıdır. Verilen birinci şek- şekil alanı dört birim kare olan bir karedir diyor. O zaman şunların yani kenarlarımız iki iki hep.
Tamam. Diğer şekiller ise sırasıyla şeklin sağına dört birim karelik bir kare eklenerek oluşturulmuş. Yani aynısından birer tane daha koymuş. Bu cümleye e, o kadar takılma. E, on üçüncü şeklin çevresini sormuş bana. Şimdi bir kere şöyle bakıyorum. Hani on üç tane olsa. Şimdi iki, iki, iki diye böyle ilerliyor değil mi? Bak şimdi şöyle bir yapayım, bir izin ver. Şimdi bunun çevresini yazarken nasıl yazıyorsun? Dikkat et. Üçüncüsünden bahsediyoruz. Şurada üç tane bir üç tane iki var mı? Var. Burada üç tane iki var. Hatta yukarıda da var. O yüzden çarpı iki. Bir de şunlar da zaten hiç değişmiyor. Sağlı sollu her yerde sağlı sollu şeyler aynı. Artı dört. Bu üçüncü için. O zaman on üçüncü için şöyle gelir. on üç çarpı iki. Yani alttaki sayı o. Bir de üstte de var çarpı iki. Bir de artı dört. Yani on üç çarpı dört. Kaç yaptı? on iki elde var bir. elli iki. dört de öyle ekledik. elli altı çıktı. Nerede? C şıkkında.